Üç T N sekiz yüz yetmiş Toros.
Tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Emin Kayacan. İnci Sarayı'nın işletme müdürüyüm. Aynı zamanda ortağıyım.
Evet, bize anlatır mısınız bu ısıtmayı, sizin ısıtma sisteminizi?
Ya ısıtma sistemi çok sorun yaşıyorduk elektrikten ötürü. Bir arayışa girdim. Böyle bir şeyle karşılaştım. Sahibiyle irtibata girdik. Herhangi bir koku veriyor mu, gürültüsü var mı, yok mu? Aynı şekilde bize iletti, herhangi bir şeyin olmadığını deneme amaçlı bize gönderdi. Denedim. İki tane aldım. Hatta üçüncüyü de aldım içeride şu an. E, randıman tuttuk. Hani desen ki içeride tam ısıtır mı? Değil ama o soğuğu öldürür en azından. İnsanların üşümesini engeller. Şu an memnunuz, çalıştırıyoruz. Tavsiye ediyorum. Belki böyle reklam gibi olmuş olacak ama adamın ürününü reklam ediyoruz. Güzel, memnunuz. Benim tahminime göre saatte bir dört litre beş litreye yakın bir mazot yakıyor.